Sayın Genel Başkan Yardımcım, çok kıymetli il başkanım, çok değerli ilçe başkanım, çok değerli il genel meclis üyem, çok değerli kadın kolları başkanım, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Meclis üyemiz, değerli misafirler, saygıdeğer konuklar, kıymetli muhtarlarımız, hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bugün sözlerime şöyle başlamak istiyorum. Bugün burada Genel Başkan Yardımcımız var, çok kıymetli il başkanımız var. Bugün buradaki kalabalığımız inşallah 30 Mart yerel seçimlerinin coşkuyla başladığını burada herkese ilan etmiş oluruz. Kıymetli misafirlerimiz, sözlerime başlarken Sayın Genel Başkan Yardımcımız Menderes Türel Antalya'da çok büyük icraatlar yaptı. Çok başarılı Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı. Herkes hala Sayın Genel Başkan Yardımcımızın başarılı ve çalışmalarından hala coşkuyla bahsediyor. Biz çok şanslıyız kıymetli misafirlerimiz. Çok şanslıyız. Çünkü ben geçen sene tam bu vakitlerde partimizin 4. olan büyük kongresine gittim. Oraya gittiğim zaman Sayın İl Başkanımız Avukat Mustafa Köse'yi divan kurulu üyeliğinde gördüm ve göğsüm kabardı. Çünkü 81 tane vilayeti temsilen Sayın İl Başkanımız Avukat Mustafa Köse bizleri temsil ediyordu. Ve ondan sonra geçen sene tam bu vakitlerde olmuştu. Sayın Genel Başkan Yardımcımız Menderes Başkanımız o gün de Merkez Karar Yürütme Kurulu üyeliği ve daha sonra da Genel Başkan Yardımcılığı görevine geldi. Değerli misafirlerimiz, inşallah Elmalı olarak şu yerel seçimlerden sonra hak ettiğimiz konumu, hak ettiğimiz değeri inşallah AK Partili bir belediyeyle, bir belediye başkanlığında inşallah alacağız. Hepinize buraya geldiğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.